Ben bir yana yanaştım, arkadan bindi. Hani yeminle söylüyorum, görmedim. Yanaştım, arka kapıyı açtı, bindi arabaya. Abi ben aldım, ben önde oturuyorum.
Nerede aldınız?
Altışehir'den şu Altışehir evlerine.
Nereye götürüyordunuz? Nereye götürüyordu?
Şevket Yılmaz'a diyor gideceğim dedi ama bilmiyorum artık nereye gidiyor.
Çıktınız sokağa.
Sen hanımefendi al.
Neden çıktınız sokağa?
Yok, diğer taraftan çıkıyor.
Hanımefendi üstünüzü aramamız gerekiyor.
Tamam benim bak hanımefendi.
Neden çıktınız dışarıya siz?
Ya bu ne ya? Abi ne yaptın ya?
Önüne
Ben benim fotoğrafımı alsam abi. Gel gel. Gel buradan gidelim. Abla gözünü seveyim bak ablacığım.
Neden çıktınız peki sokağa?
Ya tamam.
Rakı bardağı kime ait?
Hiçbir şey yapmadığımı siz biliyorsunuz komiserim ya.
Hanımefendi, rakı bardağı kime ait?
Benim kızım var.
Senin bir şey yapıp yapamadığını.
Üstümü aramadınız mı?
Hanımefendi, rakı bardağı size mi ait?